Bu arada üye yapıp aldıracaksın.
Sultan Hanım, ne kadar ne kadardır kullanıyoruz ürünü?
Tansiyon aletleriyle on gündür kullanıyorum.
Tamam.
E, panik atak vardı bende.
Ee, tamam.
E, şey devamlı nabzımı ölçüyordum. Tansiyon aletiyle bakıyordum nabzım yüz on üçlerden yüz on beşlerden hiç aşağıya düşmüyordu nabzım.
Tamam.
En sonunda bu e, One More'la kullanmaya başladım bantları. Kullanmaya baş tanıştım evet.
Tanıştınız. Evet.
Kullanmaya başladıktan sonra tekrar ölçeyim dedim, nabız, nabız sayılarıma bakıyorum. Çünkü artık ben bu kalp çarpıntılarını devamlı hissediyorum yani. Devamlı sanki böyle kalbim ağzımdan çıkacakmış gibi. Böyle bütün organlarım sallanıyor vücudum. En sonunda şimdi ölçmeye devamlı ölçüyorum. seksen yetmiş beş nabız sayım.
Ve çok iyi.
Devamlı bu şekilde.
Peki migrenle alakalı e, yatışmanız nasıl oldu?
Ee, migren ilk günlerim evet biraz şiddetlendi ağrılarım ama ben bırakmadım migren içinde.
Çok iyi.
Ondan sonra e, ağrılarım yavaş yavaş azalmaya başladı, azalmaya başladı.
Ataklarınızın, nöbetlerinizin düştüğü.
Yok artık evet, e, şu an nöbet geçirmiyorum. Sadece olursa hafif bir ağrım oluyor. O şekilde alnıma bir bant yapıştırıyorum.
Evet.
E, o şekilde geçiriyorum baş ağrım.
Kendinizi çok iyi hissediyorsunuz.
Evet.
Tebrik ediyoruz.